İşler.
Ya arkadaşlar bana sürekli yazıyorsunuz abi Sarp video çeksin, Sarp video çeksin. Abi adama ulaşamıyoruz ki, bırakın videoyu, adamla konuşamıyoruz bile.
Aynen.
Yok.
Tırım tırım ulaşmaya İstanbul'a mı gitsek acaba ya?
Abi siz açıklamadınız mı Sarp hakkındaki o gerçeği?
O kayıp. Niye abi? Yok abi, öyle bir şey açıklamadık, bilmiyoruz.
Açıklamadınız mı videoda abi? Nasıl bilmiyor musunuz Sarp'ın neden video çekmediğini?
Yo. Allah Allah, neden çekmiyor abi? Ben bilmiyorum.
Abi ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
Tunç?
Yok abi, haberim arıyorum işte, açmıyor ki.
Aynen.
Abi neyse onu şimdi videoda konuşmayalım da çok şey bir nedeni var onun yani.
Oha, ciddi misin?
Ya bayağı tehlikeli işlerde Sarp, onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selim abi.
Hoş geldin Tunç.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gravity oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç, Garbarius'tan Cem var.
Adam hiç oralı değil ha.
Beyler hoş geldiniz.
Böyle <laughs> hoş bulduk Tunç. <laughs> Bu nasıl bir giriş oldu lan? <laughs>
Değişiklik şart, değişiklik şart.
Aynen, kesinlikle arkadaşlar. Tunç bugün bize bir değişiklik yaptı. Bu arada biz Cem yokmuş gibi <laughs> konuşuyoruz. Cem, Avrupa'ya gittin, bizi artık tanımıyor mu kardeş?
Ya ben ben İsveç'ten geliyorum.
Nerede o?
Ben İsveç'ten geliyorum, artık sizi tanımam ya.
Nerede o? Gel gel.
Bırakın Allah aşkına.
<laughs> Vay arkadaşlar. Cem'cim hoş geldin ya.
Hoş bulduk abi.
Cem, daha önce Gravity oynamış mıydın?
<laughs> Kanalda bile çektim abi yani.
Tamam.
Hatta son attığım video Gravity.
Evet, buradan anlayabilirsiniz ki Garbarius'u izlemiyorum. <laughs>
<laughs> Aynen, adam takip etmiyor. Bir şey diyeceğim yalnız, ben bu Gravity olayını aranızda ilk oynayan benim.
Evet, yok yok takip ediyorum da son zamanlarda.
İki sene önce. Kanalda Dropper adıyla
Eyvah, bal <laughs> Tunç ama şey dedi. Abi dedi, bunu kimse bilmiyor, ben yapacağım dedi.
Hiç de öyle bir şey.
neyi bilmiyor dedi.
Yani Gravity...
<laughs>
Ah!
Söyledi bana zaten.
Ah!
Lan!
O! Ah!
Lan!
Lan lan bir dakika dur. Allah cezanı vermesin.
Oo bitti, tamam bunu geçtik. Şuradan portal'a giriyorsun.
Oha! Adamlar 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 birinci olacak.
Portal.
Abi gözünü seveyim. Hangi tarafta o ya? Tamam tamam, şurada.
Ben de sürekli karıştırdım.
Şurada şurada şurada. Allah cezanı vermesin.
Şurada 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 tut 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 tut.
Tamam tamam.
İkiyi de geçtim.
Arkadaşlar arkadaşlar bu sefer bulacağım. Bu sefer. İşte bu be, son anda. İkiyi de mi geçtin? Abi bizden bizden birisi var ya, birinci olursa dehşet olur.
Aynen üçteyim. Aynen aynen aynen. Aynen aynen. Lan o ne lan?
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Üçüncü bölüm bayağı zor ha.
Ah ah ah.
Üçüncü bölüm çok zor.
Lan Allah cezanı vermesin. Dur bakayım ya. Arkadaşlar. Hadi. Aa, lan
Ay.
<laughs> Ay.
aynı yere çarptım.
<laughs> Ay.
<laughs> Aynı yere çarptım.
Ay.
İyi.
Tunç!
Elektrik faturası kırk sekiz milyon gelmiş kı.
<laughs> Adamlardaki muhabbete bak ya.
kırk sekiz milyon.
Muhabbete bak.
Yok telefon da o, pardon.
kırk sekiz milyon.
Lan bir dakika dur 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 dur. Abi orayı nasıl geçeceğim ben ya?
Abi siz üçü falan hiç geçemeyeceksiniz. Birinci olamadık, hayırlı uğurlu olsun.
Alt F dört.
Kimse birinci değil ki. Kimse birinci değil.
Doğru.
Dara.
Ah, aynen.
<laughs> Dara. Dara.
Lan Allah!
Abi son anda. Tunç sen de mi buradaydın?
Se- Selim abi sen kaçlısın şu an?
<laughs> İkideyim abi. İkideyim de. Abi gözünü seveyim ben oradan nasıl geçeceğim ya?
Tunç, Tunç sen kaçlısın Tunç?
Aynı Selim abiyle ikideyim ben de ya.
Ah be.
Oğlum üç çok zor ya. ikiyi nasıl geçemediniz abi?
Ah geçtim abi, oh.
Abi nasıl geçtin ya?
Helele.
Tunç bana da söyle. Tunç.
Abi tek bir yerden geçiliyor. Çoğunluğun atladığı yerden atla abi.
<laughs> Çok güzel be. Güzel be. Ap, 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 ap.
Yok abi üçüncü bölüm aşırı zor ya.
Abi.
Aa, bulutları kapatalım değil mi?
Ya bir dakika ya, bir dakika. Aynen.
Tabii tabii tabii. Aha geçtim lan, üçü de geçtim.
Valla Can birinciliğe mi gidiyorsun kardeşim? Hadi lan.
Abi yalnız burada dörtte bayağı bir adam var ya.
Ah be, son anda be. Son anda be arkadaşlar. Hop. Şuradan atla.
Hop biri
Şuradan atla.
Ya bu üç nereden atladın Cem ya?
hop biri. Hop biri hop biri. Hop. Abi üç çok zor. Ben bala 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 <laughs> geçtim.
Va <laughs>
Bala ne? Bala ne?
Bala bala.
Ba Ay balam. Dur.
Ay <laughs> ay falan.
Ay bala.
Hop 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 hop.
Ay bala uşağım.
Hop. Oha çok zormuş lan bu.
Haçan.
Abi bunları zorlaştırmışlar Tunç.
Yok abi aynı.
Aynen ya.
Kandırdın beni Tunç.
<laughs>
Hani kolaydı?
Kandırdım.
Abi sen bile yaparsın ya diyordun.
Yani.
Aha geçtim lan. Bunu da geçtim. dörde geçtim. beşteyim.
Oha Can birinciliğe gidiyor arkadaşlar. Ah be.
Hadi Cem hadi.
Bizden biri. Bizden biri.
Ah be.
Yok biri başka biri birinci oldu. İkinci olacağım.
İlk beşe girersem güzel olacak abi. Burada kalabalık burası.
<laughs> İlk beşe girerse. <laughs> Birincilikten ilk beşe girdik.
Abi.
Dur. Dur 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 dur.
Hay.
Abi gözünü <laughs> seveyim.
Aa.
Bu ne ya?
<laughs> Kimse bir şey yapamıyor.
Abi çok zor şeyler çıktı.
Siz ikide misiniz? Hala ikide misiniz?
Aynen üçteyim.
Abi biz üç yok ben üçteyim.
Ha iyi.
Üçteyiz ya biz.
Tunç da üçte. Aynen.
Ha iyi.
Ha.
Dur bakayım.
Hmm.
Ha, ha,
Doğru.
Doğru.
doğru, evet.
Ah. Dur bakayım.
Aha, aha geçtim lan bu. Aha geçememişim pardon.
Ü- İlk beşe giremedin abi. <laughs> Dur bakayım.
<laughs> Dur da.
<laughs> Can bizim tek gururumuzdun. Dört. İlk beşe gir Tunç. Şey Cem.
Abi.
<laughs> Tunç diyor o da.
Tunç Cem. Cem Tunç.
Aha.
Tunç'un kendine ayrı yok ya.
Giremedim, hayırlı uğurlu olsun.
Alfa Rainbow.
Geçtim, geçtim. <laughs> Ama
Ha, tamam sen artık bundan sonra geçsen. Abi bu çok zor çıktı ama ya.
abi altıncı olarak bitirdim.
Abi bu çok zor. Bunu nasıl geçeceğim ben ya?
Aynen çok şeyini çıkarmışlar abi.
Pohunu.
Bala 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 geçin abi.
Abi bala mala geçemiyoruz ki gözünü seveyim. Bu ne lan?
Aha geçtim.
Bu ne zaman bitiyor?
Nasıl geçtin?
Ben seni izleyebiliyor muyum ya?
Abi düşüyordum.
Ha.
Hop.
Alo.
Hop.
Alo efendim.
Alo. <laughs> Aha, Rodinya'yı görüyoruz şu an. Rodinya son bölümde.
Abi. Rodinya sen son bölümde misin? Lan Rodi bile geçti, ben geçe ha gördüm, tamam. Doğru.
Ne demek lan bile?
Ben, bence siz bırakın bu oyunu ya.
Doğru.
Yok abi bu sefer çok zor şeyler çıktı ya.
Kaç el oynayacağız? iki mi üç mü?
üç abi.
Tamam. Tamam.
Şuranın ortasını nasıl tutturdum be Cem?
beş, dört, üç, iki, bir.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Ya Allah cezanı vermesin ya. Bu ne kadar zor bir parkurmuş ya.
Ve altıncı oldum ya. İşte gurur budur abi. Altıncılık.
Abi intikam sıcak yenen bir yemektir. İki tur daha oynayacağız. Bakın.
Soğuk değil miydi abi?
Yok bu bölümde sıcak olacak abi. Hemen tak fişi bitirişi yapacağız.
Peki. Tamam. Tamam.
Birinci olacağız beyler. Bu kadar diyorum.
beş, on beş, on beş.
Girdim.
Girdim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş.
<laughs> Aynı anda aynı espri yaptık.
Aynen.
Oha! Ya bu kadar mı tanıyoruz artık birbirimizi ya?
Ne oldu?
Bu kadar mı
Aynen ya.
Tekrar, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
benzeriz ya? Cem susar mısın bir dakika? <laughs> Ulan ya. Tunç ne haber kardeşim?
İyidir kardeş.
<laughs> Cem'i dövelim mi?
Abi ben bu Sarp'ı arıyorum, açmıyor telefonlarımı ya.
Aynen. Sarp'a ulaşamıyoruz arkadaşlar.
Senin skin'i görünce.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Cem.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bana sürekli yazıyorsunuz abi Sarp video çeksin, Sarp video çeksin. Abi adama ulaşamıyoruz ki, bırakın videoyu, adamla konuşamıyoruz bile.
Aynen.
Yok.
Tırım tırım ulaşmaya İstanbul'a mı gitsek acaba ya?
Abi siz açıklamadınız mı Sarp hakkındaki o gerçeği?
O kayıp. Niye abi? Yok abi öyle bir şey açıklamadık, bilmiyoruz.
Açıklamadınız mı videoda abi? Nasıl bilmiyor musunuz Sarp'ın neden video çekmediğini?
Yo. Allah Allah, neden çekmiyor abi? Ben bilmiyorum.
Abi ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
Tunç?
Yok abi haberim, arıyorum işte açmıyor ki.
Aynen.
Abi neyse onu şimdi videoda konuşmayalım da çok şey bir nedeni var onun yani.
Oha, ciddi misin?
Ya bayağı tehlikeli işlerde Sarp, onu söyleyeyim. O kadarını söyleyeyim yani.
Oo. O zaman arkadaşlar Cem, Cem o zaman arkadaşlar yorum atarsa söyler misin? Hop.
Tabii arkadaşlar yorum atın. Merak ediyorsanız bir sonraki bölümde söyleyeceğim. Sarp'ın neden ortalıkta olmadığını.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam.
Bu nasıl bir şey oldu? Tamam. Harbiden ben de bilmiyordum yani. Adama ulaşamıyoruz kardeşim. Telefonlarımıza bakmıyor ki ya.
Ne oldu, unutulduk mu kardeş?
Yani keşke tek sorun tek sorun video olsa abi Sarp hakkında.
Oo arkadaşlar Cem ne diyor böyle ya?
Yani neler neler Sarp artık. Gerçi izleyemezsin bu videoyu da. Neyse abi çok sıkıntılı şeyler var ya.
Arkadaşlar o zaman Sarp hakkındaki gerçekler videosu gelsin mi?
<laughs>
<laughs> Yapalım yani böyle bir şey.
Sarp Atilla ifşa.
Aynen, ifşa çek. Aa! Abi çok fena.
Siz kaçtasınız? Kaçtasınız?
İki, iki, üçteyim. Üçteyim. Abi burayı ben biliyorum da burası çok kı- Aynen ya.
Aynen, çok kıl payı olan yer değil mi bu?
Evet. Karşınızdayım.
Karşınızdayım. Geri döndüm <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ulan ya Fatih. Ah bir dakika dur. Dur. Abi. Tunç iner misin aşağı? <laughs> Ah bir dakika. Ya yanlış yere atladım. Lan yanlış yere atladım.
Ah be.
Ah be.
Abi. Ah be.
Ah be.
Ah be.
Aha, aha oldu.
Aa.
Oldu. Oldu. Vallahi geçtim lan.
Ciddi misin ya?
Geçtim, geçtim hadi.
Ya bu adam nasıl hemen birinci oldu ki ya?
Dört. Ee, biz bunu iki yıl önce oynuyorduk koçum. <laughs>
Oha. Yok ben birinci olan adam için söylüyorum.
Yo hile onlar abi.
<laughs> Hile diyor hemen adam, bak görüyor musun? Hile o ya.
Hi- Hile abi, bu kadar kısa sürede birinci olabilir mi insan?
Aynen. Ben diyorum hile var bu oyunda. Arkadaşlar diyor ki abi siz geçemiyorsunuz o yüzden diyorsunuz diyor.
Yok hile var yalnız, biz Tunç'la oynadığımızda denk geldik hileye.
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar biz de denk.
yedi saniyede birinci mi olunur ya?
<laughs> Aynen.
Adam adam game modda uçuyordu yani.
yedi saniye mi ne sürmüş?
Oha ya. Abi gözünü seveyim, bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bu son bölüm niye bu kadar kolay? Aha. Lan ilk beşe girdim lan.
Oo! Oha! İlk dörde gireceksin.
Aha girdim mi?
Dördüncüsü Cem. Helal olsun sana kardeşim.
Be.
Of be.
Ama ben taklaya geliyorum ya.
E kaçtasınız abi? Son bölüm çok kolay ya. Son bölüme gel.
Ben sondayım şu an.
Aa!
Abi çok kolay Tunç.
Ah be!
Yardır.
Son anda be. Son anda arkadaşlar.
Geçtim abi, koşuyorum portala. Altıncı olabilecek miyim?
Aa! Ben koşamıyorum. Ben koşamıyorum.
Ulan bir saniye kala portalın önünde bitti ya.
Allah cezanı vermesin ya.
Oha giremedim mi şeye?
Abi.
Giremedim.
<laughs> Allah ya.
Rezalet. Arkadaşlar rezalet ya.
Birinci hile yalnız, onu söyleyeyim.
Aynen. Ne kadar zamanda oldu?
Çok kısa abi, öyle bir şey olabilir mi ya?
Aynen. Gram on yedi var.
Kaç? on yedi, on yedi, on yedi girdim.
Girdim. Girdim abi.
Daha on yedi, on yedi. Ben giremedim ya, almadı beni.
Nasıl almadı ya?
Haydi o zaman güle güle. Çık Skype'tan falan.
Güle güle Tunç.
Çıkayım mı?
Görüşürüz kardeşim. <laughs> Çıkayım, <laughs> çıkayım mı diyor. Biz çıkalım.
Biz mi çıkalım, ne yapalım?
Çıkalım çıkalım. Hava çıkalım abi.
Bu
Hup de.
on dokuz.
Girdim.
Girdim. Tamam. Bakayım mı?
Tamam aynen.
Aynen. Arkadaşlar bu bölümde harbiden Cem yine dördüncü oldu ikinci bölümde ama bu bölümde gerçekten öküz gibi nubum.
Burada da ilk üçe...
Farkındayım.
Abi bir şey soracağım. Sen hiç böyle ilk <clears throat> beşe girdin mi oyunda?
Oho, ben ilk üçüncü bile oldum.
Ha. İlk üçüncü.
Tabii. <laughs> Sondan üçüncü değil.
Geçen gün video için beklerken iki kere birinci oldum ben ya.
Evet, Tunca da dedim ki ulan dedim videoda hep sonuncu oluyorsun. Niye videoda birinci olmuyorsun dedim. Tunç beni dövdü arkadaşlar. <laughs>
Aynen, çok pis ağzını burnunu yamulttum arkadaşlar.
Evet yani so sonra estetik operasyon falan geçirdim de neyse ki.
Selim abinin. Aynen, bir doktor varmış abi Ankara Yüksek İhtisas Hastanesi'nde.
Tunç'un tanıdığı arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ederim. Tunç'un tanıdığı, dövdüğü adamları genelde <laughs> o doktora götürüyor. Genelde YouTuber dövüyor arkadaşlar Tunç.
Aynen.
Oh.
YouTuber, YouTube resmi sponsoru, evet. Sus.
Oh be, işte bu be.
Lan bir şey diyeceğim. Buradaki portal nerede? Ha burada.
Portal Gun. Portal Gun.
Burada işte konuşup duruyor ya, ağzını burnunu yamulttum.
Oha.
Ha.
Oha.
Za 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 za.
Za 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 lan.
Aa.
<laughs> Dur lan. Güldürmeyin oğlum ya. Oynayamıyorum lan.
Aha geçtim lan. Lan Tunç.
Güldürmeyin oğlum. Lan! Lan!
Abi üçüncü bölüm ne böyle?
Ne?
Üçüncü bölüm.
Ne? <laughs>
Ha böyle üçüncü bölüm ne ya?
Dur bakayım nerede? Nerede lan?
Üçe geçtim.
Nerede?
Ben de geçiyorum.
İkiden sonra.
Abi Tunç hatırlıyor musun bunu?
Oha be, suyun dibine düşüyorduk. Evet hatırladım abi.
Düşüyorduk.
Düşüyorduk.
<laughs> Düşüyorduk.
U-
<laughs> Düşüyorduk.
Düşüyorduk.
Ukrayna'dan geldim de ben.
<laughs> Az önce Rus aksanıyla İngilizce konuşuyordun Tunç.
Vay.
Oradan kaldı galiba. Oh.
<laughs> Oh.
U- u- <laughs> Yalnız muhabbetin üstüne falan.
Öyle
Burası imkansız ya. Ben burayı yapamam.
continue deyip devam et abi o zaman.
Ya Allah cezanı vermesin. Şunu deme Tunç ya artık.
Var mı lan öyle bir şey?
Continue ben diyordum continue diye.
Ne oluyor onu yapınca pat mı?
<laughs> Cem'in beyni yandı şu an.
Portal?
Hayır ya, böyle bölüm atlama var mı oynayamıyorsan falan?
Aa bak continue'yu gerçekten anladı.
Yok öyle bir şey de. Abi portal yok burada.
Sen atlayabildin mi aşağı?
Atladım da portalı.
Oha.
Portal suyun dibinde abi ya.
Ay be. <laughs>
Lan otuz saattir bakınıyorum ben de, millet geçiyor.
Ya. Portal. Yalnız birinci yok ha Tunç. Birinci olursan çok şaşırtırsın.
Vallahi.
Selim abi bir şey diyeceğim.
Vallahi.
Yanlış yerden gidiyorsun abi.
Ha, buradan mı gideceğiz?
Bak benim atladığım yer var ya.
Ha tamam, oradan bir kaydırguppak yapacağız. Anladım.
Aynen.
Ya.
Aha, aynen oradan abi, aynen.
Kaydırıp bak Cemile.
Abi birinci. Dur, portal nerede? Portal nerede?
Çabuk! Çabuk Tunç! Lan birinci değilsin.
Aa, birinci olamadı.
Abi ya portalı bulamadım ya. İkinci olacağım. Hadi ikinci olacağım. Hadi lan.
İkincisi Tunç.
Aha geçtim lan bu bölümü.
Tunç ikincisin. Ben seni birinci sayıyorum kardeşim.
Ulan portalı portalı bulamadım. otuz saat baktım yine ya.
Ah be.
Portal suda mı? Tunç, portal suda mı?
Son bölümde mi? Yok, dışında. Üçüncü bölümde suyun altında abi.
Abi üç, ulan ben beşe yeni gelmişim ya, bir dakika.
Ah be.
Aa, şelaleli bölüm değil mi burası?
Ah be.
Yok.
Ya arkadaş bu ne kadar zor. Arkadaşlar hiç bilmediğim parkurlar geldi ya.
Hop ulan geçtim lan ben de. Hadi oğlum beşinci olayım.
Devam et solda, sola dön. Aynen, devam et solunda.
Hadi oğlum, oğlum beşinci olayım, beşinci olayım, beşinci oldum be.
Beyler. Abi beşinci oldun ya. Ben kendimden umudu kestim artık ya. Ben de bunu geçeyim bari.
Of. Sen kaçtasın abi?
Oha geçtim lan. Öylesine salladım geçtim biliyor musunuz?
Kaçtasın? Şu an son bölümde misin?
Oha hiç. Aynen son bölüm galiba burası. Ha burası çok basit ya.
Buzlu buzlu.
A! A! Lan bir dakika dur. Tamam tamam tamam. Hu! Hu! Tamam. Portal gun. Ha çekil şuradan lan. Ha çekil şuradan lan.
Yok sen sonda değilsin ya. Sen sondan bir önceki bölümdesin galiba.
Ne oluyor ya? Ya abi portalın önüne su mu konulur ya? Ha burayı biliyorum.
Oo sen de. Oo.
Abi geçeceğim, geleceğim, geleceğim kardeşim, geleceğim kardeşim. Tamam buldum, <laughs> buldum.
Aha izliyoruz.
Buldum.
Selim abi izliyoruz.
Hop! Tamam, tutturdum.
Aha düştü valla. O sen misin?
Aynen. Aynen, geliyorum. Geliyorum. Kaçıncıyım ben?
Vay be, bitirdin.
Sekizinciyim beyler.
altı altı ne sekiz, altıncısın.
Yok, game end since... Ha sekiz second. Ha pardon ya.
Altıncısın.
Continue diyemedik arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu ekiple birlikte Gravity oynamamızı istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. üç kişilik bundan sonra devam ederiz. Bu arada Tunç tebrik ederim. Ben seni birinci sayıyorum kardeşim. Arkadaşlar da seni birinci sayıyor.
Eyvallah.
Portalın yerini bulamadın.
Beni kaçıncı sayıyorsun abi?
Seni e, beşinci sayıyorum.
Ha, iyi olsun zaten beşinci olmuş.
Yani ben de altıncıyım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar hem Rodinya'ya hem de Garbarius'a abone olmayı unutmayın. İkisinin de süper kanalları var. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar abone olmanızı. Evet, Gravity de beğenilerinizle birlikte devam edecek. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.